Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerinde olsun. Evet. Konumuza geçelim sevgili dostlar. Evet. D. Hatim duası. Hatim duası şöyle yapılır. Allah doğru söyledi. O ki insanları eşsiz bir şekilde yarattı. Gereğince hareket etsinler diye emirler ve yasaklar koydu. Tıp kainatı nurlandırdı. Rızkı yarattı ve bollaştırdı. Sınamak için kollarının başını gah belaya soktu. Gah onları nimete mazhar kıldı. Suyu akıttı ve akıntıya süreklilik verdi sevgili dostlar. Gökyüzünü adeta yükseltilmiş ve korunaklı bir tavan kıldı. Yeryüzünü ise adeta bir sergi gibi yaydı. Ayı yörüngesinde yürütüp doğdurdu. O her türlü eksiklikten beridir. Onun mekanı ne yüce ve yüksektedir. Kudreti ne büyük, kudreti ne büyük ve eşsizdir. Yaptığını geri çevirecek, yarattığını değiştirecek, yücelttiğini alçaltacak, birleştirdiğini ayıracak hiçbir varlık yoktur. Onun hiçbir ortağı yoktur. Onunla birlikte başka bir ilah yoktur. Allah doğru söyledi. O ki zamanları planlamış, kaderi belirlemiş, işleri evirip çevirmiştir. O ki gönüllerdeki gizli duyguları ve arda gelen karanlıkları bilir. Zoru kolay, kolayı zor eder. Engin denizleri insanların hizmetine sunmuş, hak ile batılı ayırma rehberi olan ve insanları aydınlatan Kur'an ve Tevrat, İncil ve Zebur indirmiştir.
Kur'an'a, Tur Dağı'na, Levh-i Mahfuz'a, Beyt-i Ma'mur'a ve yeniden dirilişe yeminler etmiştir. Karanlıklar ve aydınlığı cennet uşaklarını ve ceylan gözlü dilberleri, bahçeleri ve köşkleri yaratmıştır. Allah dilediklerine mesajını işittirir ama sen kabirlerde yatan ölülere hiçbir sözünü işittiremezsin sevgili dostlar. Allah doğru söyledi. O ki izzet sahibidir, yüceler yücesidir. Bu yüzden kimse ona ilişemez ve bir zarar veremez. Bütün varlıklar onun yüceliği karşısında alçalıp boyun eğmiştir. Gökyüzünü yükseltmiş, yeryüzünü yayıp genişletmiştir. Nehirleri kaynağından fışkırtmış, denizleri ise birbirinden ayırmıştır. Yıldızları dünya halkının hizmetine amade kılıp geceleyin doğdurmuş, yağmur bulutlarını gönderip yağmur yağdırmış, aydınlığı yaratarak etrafı pür nur etmiştir. Musa aleyhisselam ile konuşup sözünü ona işittirmiş, dağa tecelli ederek onu paramparça etmiş, kimilerine ihsanda bulunurken kimilerinin elinde olanı çekip almış. Kimine zarar verirken kimine fayda vermiş, kimilerine bahşedip kimini nimetlerden mahrum etmiş. Uygulanması için kurallar koymuş, gah dağıtmış, gah birleştirmiş, insanları aynı özden yaratmıştır. Allah doğru söyledi. O ki <clears throat> tövbeleri kabul eden, bağışlayan ve bahşedendir. Bütün varlıklar onun yüceliği karşısında eğilir, sonsuz kudreti karşısında bütün zorluklar kolay olur. Sert olan her şey onun karşısında yumuşak olur. Akıllar onun yaptıklarına bakarak varlığını idrak ederler. Gök gürültüsü, yıldırım, bulutlar, ağaçlar ve diğer bütün canlılar onu över ve her türlü eksiklikten tenzih ederler. O biricik Rab'dir ve sebepleri yaratandır. Kitapları indirendir, insanları topraktan yaratan, günahları bağışlayan, tövbeleri kabul buyuran ve cezası çok çetin olandır. Ondan başka ilah yoktur. Ona bel bağladım, dönüş de O'nadır. Allah doğru söyledi. O ki her daim celal sahibi ve yol göstericidir. Kefil olarak bana yeten Allah doğru söyledi. Kendisini vekil kıldığım Allah doğru söyledi. İnsanlara kendi yolunu gösteren Allah doğru söyledi. Zaten kim ondan daha doğru sözlü olabilir ki? Allah doğru söyledi. Verdiği haberler doğru oldu. Allah doğru söyledi. Peygamberleri de Allah doğru söyledi ve nice nimetler bahşetti. Allah doğru söyledi. Yarattığı yeryüzü ve gökyüzü de Allah doğru söyledi. O ki bir tektir, ezelidir, yücedir. Sonsuz ihsan sahibidir. Her şeyi görüp işiten ve bilendir. Bağışlayan, merhamet eden, şükre layık olan ve hilim sahibidir. De ki Allah mutlak doğruyu söylemiştir. O halde bütün temelsiz inançlardan yüz çevirip yalnız Allah'a yönelen İbrahim'in inanç sistemine uyunuz. Yüce Allah doğru söyledi o ki kendisinden başka ilah yoktur. O sınırsız rahmeti olan ve rahmeti herkesi kuşatandır. Diridir, her şeyi bilendir. Diridir, sonsuz ihsan sahibidir. Diridir, sonsuzluk sahibidir. Diridir, asla ölmeyecektir. Celal ve ikram sahibidir. Yüce isimler ve büyük ihsanlar sahibidir. Değerli peygamberler de hakikati insanlığa olduğu gibi iletmişlerdir. Biz de Rabbimiz, Efendimiz ve Mevlamız olan Allah'ın söylediklerine şahitlik ediyoruz. Yükümlü tuttuğu şeyleri kabul ediyoruz ve asla inkar etmiyoruz. Sevgili din kardeşlerim, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Salat ve selam Efendimiz ve tek dayanağımız peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed'e, kıymetli iki atası Hazreti Adem'e ve Halil İbrahim'e, kardeşleri olan diğer peygamberlere, tertemiz nesline, ashab-ı güzinine, müminlerin anneleri olan pak zevcelerine ve kıyamet gününe değin güzellikle onların izinden gideceklere olsun.
Rahmetin sayesinde bu salat ve selamdan bir nebze de bizim payımıza düşsün ey en merhametli. Allah doğru söyledi. O ki celal, ihsan, yücelik ve mutlak yetki sahibidir. Asla alt edilemeyen bir kudret sahibidir. İzzet sahibidir. Kainatın işlerini eksiksiz bir şekilde yürütür. Kayyum ve asla uyumaz. En güzel işler, büyük ihsan ve nimetler O'nundur. O kemal sahibidir. Değerli melekler, hayvanlar ve böcekler, rüzgarlar ve bulutlar, aydınlık ve karanlık onu her türlü eksiklikten tenzih ederler. O hükümrandır, mukaddestir ve esenlik kaynağıdır. Biz de Rabbimiz olan Allah'ın söylediği ve peygamberlerin ağızlarından dökülen her şeye şahitlik ediyoruz. Ondan başka ilah yoktur. Allah mutlak hak ve hakikatin ifadesi olarak kendisinden başka gerçek ilah, Tanrı olmadığını açıkça bildirdi. Melekler bu tevhid gerçeğini ikrar etti. Hak ve hakikatin bilgisine sahip olanlar da buna yürekten inanıp iman etti. Biz de Allah'ın bildirdiği, meleklerin ikrar ettiği ve hak ve hakikatin bilgisine sahip olanların yürekten inandığı bu tevhid gerçeğine yürekten inanıyoruz. İzzet sahibi olan ve her türlü övgüye layık olan Allah buna tanık olsun. Allah'ım bizi bu tasdikimiz sebebiyle doğrulardan kıl, bu hakikatte şahit olanlardan eyle. Bu şahitlikle bizi mümin eyle, bu iman ile bizi ehli tevhid eyle, bu tevhid ile bizi ihlas sahiplerinden eyle. Bu ihlas ile yakine erdir, bu yakin ile bize marifet ver, bu marifet ile bize hakikati itiraf ettir. Bu itiraf ile bizi sana yönelenlerden eyle. Bu yönelme ile bizi kurtuluşa erdir ve katında bulunanlara rağbet ettir ve talep etmemizi nasip eyle. Amin ya Rabbi. Allahümme amin ya Rabbi. Bizimle yazıcı meleklere karşı iftihar et. Bizi peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih insanlarla birlikte haşreyle. Amin.
Bizi şeytanların tuzağına düşerek dini bırakan ve dünyaya dalanlardan ve dünyada pişmanlık, ahirette hüsrana düşenlerden eyleme. Sonsuz merhametinle bize nimet cennetlerinden sonsuzluğu nasip eyle. Ey en merhametli Allah'ım, övgü sana aittir. Her türlü övgüye layık olan sensin. İhsan ve lütuf da sendendir. Ardı arkası kesilmez ihsanlarından dolayı sana hamd ederiz. Allah'ım, biz küçükken babalarımızın ve annelerimizin bize şefkatli davranmasını sağladın. Büyüdüğümüzde bize kat kat nimetler verdin. İnsanlarını üzerimize, ihsanlarını üzerimize akıttın. Nice cahillik ettik ama sen bizi cezalandırmakta acele etmedin. Bütün övgüler sana aittir. Gizli ve açık her anımızda sana hamd ederiz. Sevgiyle ve gönülden sana şükrederiz. Hatalarımızdan istiğfar etme duygusunu bize ilham ettiğin için hamd sana aittir. Her türlü övgü sana aittir. Ya Rabbi, bize cenneti ver ve affınla bizi cehennemden koru. Kıyamet gününde bizi helak etme ve insanlık önünde bizi utandırma. Senin huzuruna çıktığımızda çirkin fiillerimizle bizi rezil, rüsva kılma ve zillete düşürme. Amin. Bize rahmetinle muamele eyle. Ey en merhametli Allah'ım. Övgü sana aittir. Her türlü övgüye layık olan sensin. İhsan ve lütuf da sendendir. Allah'ım, bizim Müslüman olmamızı nasip ettiğin ve bize hikmeti ve Kur'an'ı öğrettiğin için sana şükrederiz Allah'ım. Bizde Kur'an'ı öğrenme isteği yokken sen bize öğrettin. Marifeti bizde hasıl değilken onu bize ihsan ettin. Fazileti hakkında hiçbir bilgimiz yokken onu bize tahsis ettin Allah'ım. Bizim hiçbir çaba ve isteğimiz yokken lütfunla bize onu ihsan ettiğin gibi hakkını gözetmemizi, ayetlerini ezberlememizi, muhkem ayetlerini uygulamamızı, müteşabih ifadelerine iman etmemizi, onun hakkında içerdiği benzetmeye dayalı anlatımlar ve mucizeler hakkında gereği gibi düşünmemizi nasip eyle. Amin. Nuru ve hikmeti Konusunda bize basiret ver, onu tasdik etmek konusunda bizi kuşkuya düşürme. Bizi onun yolundan saptırma. Allah'ım, Yüce Kur'an'dan faydalanmamızı nasip eyle. Ayetlerini ve hikmetli zikrini hakkımızda bereketli kıl. Bizden yaptığımız bu hatmi kabul eyle. Sen işitensin ve bilensin. Tövbelerimizi kabul eyle. Sen tövbeleri kabul eden, bahşeden ve rahmetiyle muamele edensin. Ey en merhametli. Allah'ım, Kur'an'ı kalplerimizin baharı, gönüllerimizin şifası eyle. Onunla hüzünlerimizi ve kaygılarımızı dindir. Sana ve nimetle dolu cennetine giden yolda onu bize rehber eyle. Bize merhametinle muamele eyle. Ey en merhametli. Allah'ım, Kur'an'ı kalplerimize nur, gözlerimize ışık, hastalıklarımıza deva, günahlarımıza kefaret ve cehennemden kurtuluş eyle. Allah'ım, onun bereketiyle bize güzel kıyafetler kuşandır, bizi gölgeler altında oturt ve nimetlerini akıt. Düşmanlarımızın intikamını onunla savuştur. Kıyamet gününde bizi onun vesilesiyle kurtulanlar zümresine kat. Amin. Nimete mazhar olduğumuzda şükretmemizi, sıkıntıya düştüğümüzde sabretmemizi nasip eyle. Bizi rahmetinle şeytanların tuzağına düşerek dünyevi meşgalelere dalan ve hüsrana düşenlerden eyleme. Ey en merhametli! Allah'ım, bizi Kur'an'dan mahrum etme. Sırat köprüsünde ayağımızı kaydırma. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i kıyamet gününde bizden yüz çevirtme. Onu bizim hakkımızda şefaatçi kıl. Bizi Havzayı Kevser'e varıp onun tatlı suyundan kana kana içenlerden eyle. Öyle içelim ki bir daha hiç susamayalım. Rezil rusva olmayalım. Verdiğimiz sözleri tutmazlık etmeyelim. Hakikati inkar edenlerden, öfkene maruz kalanlardan ve yolunu şaşıranlardan olmayalım.
Bize rahmetinle muamele et ey en merhametli Allah'ım, şanını yücelttiğin, rükünlerini sabit kıldığın, gücünü teyit ettiğin, bereketlerini beyan ettiğin, kendisini fasih bir Arapça ile indirdiğin Kur'an-ı Kerim'den faydalanmamızı lütfeyle. O ki hakkında onu okuduğumuzda okyanusa tabi ol, sonra onun açıklaması bize aittir buyurdu. Evet sevgili din kardeşlerim, o kitap ki düzen bakımından gönderdiğin kitapların en güzeli, en açık ve anlaşılır olanı, helalı ve haramı en iyi ihtiva edeni ve açıklamaları en muhkem olanıdır. Delilleri son derece açıktır, eksiltme ve ilave etmelerden korunmuştur. Vaat ve tehditler içerir. Tehditler içerir. Ondan herhangi bir kusur, yanlışlık, eksiklik bulunması mümkün değildir. Çünkü o her şeyi en mükemmel şekilde yapan, bütün övgülere layık olan Allah katından indirilmiştir. Allah'ım, yüce kitabın hatırına bize şeref ve nimetler bahşet. Bizi iyilerin arasına kat, bizim doğru ve güzel işler yapmamızı nasip eyle. Sen bize çok yakınsın ve dualarımızı kabul edersin. Bize rahmetinle muamele et ey en merhametli. Allah'ım, kitabını tasdik etmemizi ve içindeki hakikatleri bilmemizi sağladığın gibi tilavetinden de istifade ettir. Tatlı hitabını işittir, içerdiği kıssalardan ibret aldır. Hükümlerini eksiksiz bir şekilde kuşatmamızı, emir ve yasaklarına boyun eğmemizi sağla. Onu hatmettiğimizde de bizi kurtuluşa erdir ve sevabına eriştir. Her anımızda seni zikredenlerden ve her türlü işimizde sana tevessül edenlerden kıl. Kur'an'ı hatmettiğimiz şu gecede rahmetinle bizi bağışla ey en merhametli. Allah'ım, bizi Kur'an'ı ezberlediklerinde ona saygıda kusur etmeyen, duyduklarında onun makamını yücelten, okunduğu mecliste bulunduklarında onun içerdiği edeplerle bezenen, ondan ayrıldıklarında hükümlerine bağlı kalan, Onunla hemhal olduklarında gereği gibi davranan, tilavetiyle senin rızası ve ahiret yurdunu amaçlayan ve onun sayesinde iftihar edilecek makamlara erişen kullarından eyle. Bizi Kur'an sayesinde cennetin derecelerinde yükselen, arz edildiği gibi peygamberinden razı olan, Kur'an'ı senin huzuruna çıkmak için şefaatçi kılan ve bedbaht olmayan kullarından eyle. Bize merhametinle muamele eyle en merhametli. Evet. Allah'ım, bu hatmi şerifi okuyanlar, hazır bulunanlar, dinleyenler ve duasına amin diyenler için bereketli kıl Allah'ım. Ondan hasıl olan bereketli hanelerde, köşklerinde, sınır boylarında ve harameyn oturan bütün müminlerin üzerine indir Allah'ım. Amin. Allah'ım, kabirlerinde yatan müminlerin de kabirlerini aydınlat ve genişlet. Onları güzelce mükafatlandır. Günahlarını bağışla. Bize de onlar gibi kabre konduğumuzda merhametinle muamele et. Ey en merhametli, ey azık gönderen, bütün sesleri duyan, öldükten sonra kemikleri bedene büründürecek olan Allah. Muhammed'e ve onun tertemiz nesline salatu selam eyle. Bu bereketli gecede bizim bağışlamadığın hiçbir günahımızı, gidermediğin hiçbir kaygı ve sıkıntımızı, şifa vermediğin hiçbir hastalığımızı, afiyet vermediğin hiçbir musibetimizi, görmezden geldiğin hiçbir hatamızı, helal ettirmediğin hiçbir hakkımızı bize geri göndermediğin hiçbir yakınımızı, hidayet etmediğin hiçbir asimizi, sağlıklı kılmadığın hiçbir çocuğumuzu, merhamet etmediğin hiçbir ölümümüzü bırakma. Dünya ve ahirette senin razı olduğun bizim de faydamızın bulunduğu ne kadar ihtiyacımız varsa onları da kolaylıkla ağız tadıyla temin etmemizi nasip eyle. Amin. Bize merhametinle muamele eyle ey merhametli. Murat, o benim altını kapattın mı? Ha, kapattım.
Evet sevgili din kardeşlerim, kusura bakmayın bir şey yaptım, gezindim. Allah'ım bize afiyet ver ve bizi affet. Günah ve kusurlarımızın üzerini ört. İhsanını bizden esirgeme. Ey iyiliği daimi olan, hayrı bol olan Allah'ım, Efendimiz ve tek dayanağımız Muhammed'e, kardeşleri olan peygamberlere, nesline ve meleklere salatu selam eyle. Rabbimiz bize kendi katından bir rahmet ver ve işlerimizi yoluna koy. Razı olacağın ameller yapmamızı muvaffak eyle. Bize merhametinle muamele eyle ey en merhametli. Allah nasıl ki bizi Hazreti Muhammed sayesinde dalaletten kurtardıysan ona da salatu selam et. Nasıl ki bizi cehaletten onun sayesinde çıkardıysan ona da salatu selam et Allah'ım. Nasıl ki o bize peygamberlik mesajını eksiksiz bir şekilde ilettiyse ona da salatu selam et. Allah'ım ülkelerin güneşi, yer kürenin ayı, yeryüzü halkının zineti ve kıyamet gününde günahkarların şefaatçisi olan Muhammed'e salatu selam et. Allah'ım Hazreti Muhammed'e, nesli pakına ve bütün sahabesine salatu selam et. Onlar ki onu desteklediler ve onun sünneti üzerinde yürüdüler Allah'ım. Cümlemize merhametinle muamele et ey en merhametli. Allah'ım hakkı ve hakikati bildirmesi için gönderdiğin, doğru sözlülükle nitelendirdiğin, hilim vasıfıyla bezediğin, Ahmet adını verdiğin, kıyamet gününde ümmetine şefaatçi kıldığın Hazreti Muhammed'e salatu selam et Allah'ım. Allah'ım yıldızlar doğduğu sürece Hazreti Muhammed'e salatu selam et. Bulutlar üst üste yığıldığı sürece Hazreti Muhammed'e salatu selam et. Ey diri olan, Ve kainatın bütün işlerini en güzel şekilde yürüten Allah'ım. Hazreti Muhammed'e salatu selam et. Allah'ım iyiler kendisini yad ettiği sürece Hazreti Muhammed'e salatu selam et. Gece ve gündüz birbirini kovaladığı sürece Hazreti Muhammed'e salatu selam et. Hazreti Muhammed'e, muhacirlere ve ensara salatu selam et. Cümlemize merhametinle muamele et. Ey en merhametli. Evet sevgili dostlar, sevgili din kardeşlerim. Tabi bu bir hatim olduğundan dolayı bu biraz uzun sürdü ve bunu bitirmeden de edemezdim. Bu videoyu biraz uzun tuttum. Sizlerden videoyu baştan sona izlemenizi rica ediyorum sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun. Var olun, sağ olun, çok yaşayın. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, yorum yapmayı, abonelik eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Allahu Teala hepimizin işlerine, güçlerine kolaylıklar ihsan eylesin. Amin. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.